Yönetmenim geliyor buraya. Aynen.
Su geliyor yönetmenim, su geliyor. Yavaş yavaş geliyor az.
İyi geliyor, iyi geliyor. Normal.
Hayvancının su.
Her yer kırık ya.
Ee, nasıl olacak bu o zaman?
Bu şut lazım. Eklemek için.
Çay olsun, şey olsun, öyle yiyin.
Ağaç kökleri girmiş içine.
Evet, açıldı, tamamen açıldı su. Bak.
Geliyor.
Geliyor.
Çoğaldı değil mi?
Ee.
Geliyor, geliyor. Oo, tamam.
Şimdi üst tarafta boşalacak.
Nasıl bağlayacağımız onu?
Buradan bağladıktan sonra çeşmeye gidecek.
Bunu sonra bağlayacağız.
Çeşme, ama çeşmenin boruları yukarıda duruyor.
Aynen. Ha, onlar değişti.
Değişti mi?
Aynen. Ondan oraya gelir o. Buradan bağladıktan sonra ama şu an bağlayamıyoruz.
Su çoğaldı.
Puşit kalmadı.
Bağlarsanız çeşme akacak yani.
Bağlamaya puşit yok şu anda.
Nasıl açılıyor mu şu?
Biraz açtık ama orada bayağı kök var.
Evet.
Çünkü çele.
Şimdi sabırsızlanıyoruz. Aslında burada puşit olması gerekiyor. Üst tarafta çok büyük problemler yaşadığımız için buradaki puşiti de artı ilave iki üç tane daha puşit yaptık. Yine de yetmedi. Bir noktada kırık var. Fakat biz artık çeşmeye suyu vermek istiyoruz. Geçici de olsa. Bundan sonraki süreçlerde biz oraya on metrelik boru alacağız. Aradaki o parçayı da birleştireceğiz. Boruları daha sağlam hale getireceğiz. Yani şimdiden önümüzdeki hafta, bir hafta itibariyle burada olmadığımız sürede çeşmeden doğada yaşayan canlılar gelsinler, faydalansınlar. İnsanlar faydalansın istiyoruz. Bir an önce geçici de olsa çeşmeye su vermek istiyoruz. Elimizde malzeme olmadığı için şöyle normal bir eldiven var. Bu eldiveni saracağız. Bununla bağlayacağız. Bir miktar su gider veya gitmez, bakacağız şimdi duruma. Evet Cumhur dostum, nasıl oluyor?
Allah, köklerden biraz zor gidecek ama biraz daha aşağı indirebilirsek gidecek mi?
Evet. Suyu açmak adına biraz borular çıksın diye istiyoruz orasını.
Evet, şu eldivenle bakalım geçici olarak yapabilirsek denemek istiyoruz.
Fatih mont.
Tamam dostum, şimdi. Bakalım şöyle. Arası da çok açıkmış.
Tutacağım ben onu. Yok.
Dur bakalım Cumhur.
Aa, aralık var. Evet.
Çok aralık var.
O şekilde olmaz o.
Olmaz bu. Çok zor olur. Hop.
Evet, olmaz olmaz.
Şey kaçıyor zaten.
Ee, çok aralık var. Dur. Buraya araya ne yapacağız biliyor musun?
İkimiz.
Ek yapacağız. Küçük borulardan. Bu kırklıklı otuz ikilikten veya yirmi beşlik. Şu önce otuz ikiliyi deneyelim. Vallahi oldu.
Olur olur.
Gitmedi.
Hadi. Çekemeyiz. Boy.
Yok, buradan çıkartamayacağız bunu bir daha.
Çıkartamayız. Kısaltalım.
Kısaltalım buraya.
Par- hemen parça kesiverem ya.
Hemen kesiyorum Cumhur.
Kahramanmaraş çakısıyla.
Şöyle şu kadar kestim yeter değil mi?
Yeter.
Biraz daha uzun gel de bunu biraz kaldırıp içine bu tarafa da içine kokarım.
Tabii rahat gitsin su.
Şöyle.
Aynen.
Kaldıramıyoruz.
Çıkıvermesin geri.
Kalma, kalkma
O zaman
Hayır hayır.
şartı yok mu hiç?
he?
Ya sokup çekeriz ya.
Biraz kalkıyor.
Bir
Şöyle yapsak
Onu biraz gel.
parmak tutacak.
İkiye böl onu.
ikiye bölelim bunu ya.
Aynen.
Dikkat et.
Borular bunlar sert.
Bunlar sağlam etli boru galiba onlar.
Ondan sonra bir de şey üstünden şeyle geçeriz eldivenle.
Tabii. Hı, şimdi ötekine içine.
Çok kaldırma ama.
Yok, kaldırmayacağız. Bu burada kalacak şu anda.
Yetişmez. Şurada kök var şurada.
İşte buraya
Hayır hayır.
biraz da şöyle yapsana Cumhur. Şu, şöyle çapayla bayağı biraz hafif hafif.
Azıcık oraya, oraya hadi.
Tamam.
Tamam.
Bırak amına koyayım.
Sal şeyle, eldivenle.
He? Eldivenle saralım.
İşe yarar mı?
E, tabii tabii. Sonra çıkartacağız boruyu. Puşit koyacağız buraya. Biraz da geniş yapmışlar.
Kaçırıyor zaten bak şu anda. Geri, geri gidiyor.
Tabii o kadar olsun.
Burada bu tarafta problem yoktur herhalde inşallah.
O kadar kaçırıyor. Şöyle.
Aşağıda. Niye kaç, kaçırmamak gerekiyor ama çok ya.
Ya ama otuz iki şey yapmıyor. Bo- boşluk var ya.
Poşeti çıkarın bunun içinde.
Bunu biraz ileri doğru ettirebilsek aslında çok daha güzel olacak.
İttirme şeyi var.
Bayağı su geliyor oradan. Öbür tarafı gitmiyor herhalde su. Ya da doluyor.
Cumhur. Kablo bağında.
Tamam. Tutayım dur. Tutayım mı?
Bir dakika. Önce bir tarafını bağlayalım şöyle kablo bağında şurasına. Al. Şuradan bağlayayım bakalım. Dur. Şöyle. Heh. Sık iyice. Heh. Şuradan. Tamam. Şimdi burası. Şimdi buraya yapalım.
Sızıyor şuradan.
Olsun. O kadar olsun. Biz çeşmeye şu anda geçici olarak su vermek istiyoruz.
Şuradan mı?
Şurada. Tamam. Evet.
Şimdi artık inşallah çeşmeye gitmiştir. Bu arada problem yoktur. Buradaki sorunları biliyoruz. Önümüzdeki haftalarda biz geleceğiz. Fakat e, zaman çok hızlı, çabuk geçiyor. Doğadaki yaşayan canlılar için bir an önce çeşmeye su vermek istedik. Bakalım az sonra çeşmenin başına gideceğiz. Sonuç ne olacak? Burada kaçak var biraz. Orada çeşmeden su gelecek mi? Bakacağız. Evet, az sonra görüşürüz. Evet, çeşmede harbiden tertemiz oluyor. Evet. Fatih gel dostum. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen iki yılında verilen mesaj on sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde hayata geçti. Orada verilen mesaj neydi? Bu çeşmenin tamiratını yapan alır mükafatını. Biz de arkadaşlar olarak bu çeşmenin tamiratı için gecemizi gündüzümüze kattık. üç haftalık bir süreç vardı. Yukarıdaki çalışmaları gördünüz. Epey zorluydu. Gerek, e, bazı günler belimizden daha fazla zamanlarda kazı yaptık. E, patlak borular var. Onları tamir ettik. Şu anda birkaç tane puşit var. Fakat suyu geçici olarak az önce gördünüz. Çeşmeye akıttık. Şu anda temizliğini yapıyoruz. Bu süreçte sevgili kameramanımızla birlikte Engin, Cumhur, e, Fatih, Murat, bir sürü arkadaşımız gerçekten, Cumhur dostum gel böyle. Gerçekten canı gönülden bu işi herkes elini taşın altına tabiri caizse soktu. Ve şu anda Fatih gel dostum, çeşmeyi çekelim. İstersen kameramanımıza ver artık. Kameramanımız görev alsın.
Evet. Eyvallah.
Dostum çeşme de gayet güzel e, temizlendi. İnşallah e, buradaki şeyleri komple temizledikten sonra Evet, çeşmedeki su gayet güzel şu anda. Birkaç tane kaçak var. Biz o kaçakları da zaten e, Murat'a söyledik az önce. Murat da iki tane puşvide getirecek. Arabamın üzerindeki borularla birlikte keseceğiz ve e, olayı bitireceğiz. E, yılların çeşmesi tabii ki arada kırık noktalarından dolayı puşvitler olmuş. Ondan dolayı sıkıntılar yaşamışız. Dostlar, burada aldığımız bazı tecrübeler var. Onları mutlaka paylaşmak istiyoruz. Bu tecrübeler neydi? Mevcut bin dokuz yüz seksen iki yılında Ömer Aşıcı'nın yapmış olduğu bu çeşmede kendi gerçekten bizim biz de aynı duyguları yaşadık, çalıştık. O da el emeğiyle e, ilmik ilmik dokuyarak çeşmeden, kaynağından buraya kadar su getirmeyi başarmış. Kaynağın o e, haznesini gayet sağlıklı bir şekilde akıtmış. Fakat arada sıkıntılar çıktığı için sonradan çeşmenin e, suyunu akmasını isteyen bazı dostlar diyelim, e, iyi niyetle yapılan iş kepçe getirilmiş ve suyun e, bazı noktaları zarar görmüş aslında. Böyle, böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Mevcut yıllar önceki suyu çıkan haznesini e, aşağıya kaçırmamak gerekiyor. Sağa sola kaçmaması için. Çünkü orada altta kirli bir toprak var. O kirli toprağı alırsak su sağa sola dağılabiliyor. Orada da başka bir sebebiyet veriyor. Şimdi biz e, bunu da mutlaka dile getirmek istedik. Çünkü çalışırken bunları da e, tecrübe ederek yaşadık. Neyse, çok uzatmayalım. E, uzun bir çalışmanın sonrasında bu çeşmeye e, su akıtmanın sevincini gerçekten şu anda e, yani paha biçilemez diyelim. Yani bunun üzerine bize milyonlar verseler bu keyfi alamayız. E, yani burada bize yardım eden e, siz e, sevgili dostlara da çok selam. Yardım eden dostlarla birlikte herkeslere selamımız var. Var mı dostlar söyleyeceğiniz bir şeyler?
Vallahi.
Cumhurcum çok e, emek sarf etti. Çanakkale'den fırsatını bulunca özellikle hemen geldim. Çok sağ olasın. Bu bu işler gerçekten tetikleyerek oluyor.
Evet, sağ olasın. Sen de sağ ol.
Bir kişinin, iki kişinin yapacağı işler kesinlikle değil. Dostlarınla birlikte yapıyorsun bunları. Yoksa bir kişi gelsin burada çeşmede suyu akıtsın. Mümkün değil. Herkes birbirini destekliyor. Daha önce de bahsetmiştik dostum. E, dostların neyse sen de olsun diye.
Evet, evet.
Evet, bizim dostlarımız da böyle güzel şeyler yapmak için çalışmaya devam ediyoruz. Evet dostum, ne diyorsun? Nasıldı?
Vallahi sağ olun. Yani senin sayende de böyle olduk olmadık yerlerde çeşmeleri bulup tamiratını senin sayende Fatih'te.
Yok estağfurullah. Hiç öyle şey, hep beraber yani dediğimiz gibi.
Evet, yani böyle güzel bir arkadaş grubu da var.
Evet.
İnşallah böyle tamire devam ederiz.
İnşallah. İnşallah.
Ufacık bir pay alsak bu dünyada da öbür dünyada da işimize yarar inşallah.
Evet.
Evet, sağ olsun herkes.
Sonbahar kampını da yaptık bu arada.
Evet, kampı da çıkardık aradan.
Evet. Yani hem kamp hem çalışma, e, dolu dolu bir iki akşam geçti burada.
Tabii.
E, Cuma günü e, geldik. Bugün cumartesi akşamı. Dostlarımızı bekliyoruz yine. Yine sohbete devam edeceğiz.
E, çeşmenin suyuyla birlikte akıtmanın vermiş olduğu mutlulukla daha güzel çay içeceğiz, daha güzel sohbet edeceğiz inşallah.
Evet. Buradan geçerken hep hüzünlü oluyorduk. Akmıyor çeşme, akmıyor çeşme derken.
Evet, evet, evet.
Yapalım, yapalım, yapalım.
Yapalım, yapalım. Evet, evet.
Nasip oldu yani. Nasip de olmayabilirdi.
Evet, evet.
Yani.
Kameramanımızı mutlaka almamız lazım.
Evet.
Evet. Ee, yani ayağındaki probleme rağmen hiç geri vites yapmadan e, yollarda devam etti. Dostum nasıl, memnunsun sen de keyfin yerinde?
Çok mutluyum ya Mehmet. Diyecek bir şey yok. Mutluyuz. Bu aktığı sürece de mutlu olmaya devam edecek.
Evet, evet.
İnşallah akmayan daha bir sürü çeşme var. Şurada daha beş yüz metre ileride bir, bir kilometre yok yani. Orada da gördük bir tane çeşme akmıyor. İnşallah akıp orada olur yani akıtmak.
Evet.
Gene mutlu olur.
Yani buradaki olduğu gibi aslında hani iş çok zor görünüyordu. Buradaki iş, değil mi?
Çok zordu.
Evet, buradan
Ya işin gerçeği benim ümidim pek yoktu bu çeşmenin böyle bir gün iki gün gibi zamanda içinde akacağından.
evet bizim de üç haftamızı aldı aslında.
Allah'a şükür ya. Tabii üç haftamız kaldı ama tabii yoğunluk bu iki günde yoğun çalışma oldu. Eline sağlık.
Hepimizin eline sağlık. Buradan takip ettik. Şöyle boruyu e, akıl yürüttük daha doğrusu. Bu taraftadır dedik. Şu yoldadır dedik. Bu yolun iki yüz metre ilerisinde biz de gelecek nesillere buradan e, bir harita bırakmış oluyoruz aslında. İleriki aşamada tekrar böyle bir sorun yaşanırsa Ömer Aşıcı'nın vermiş olduğu şu mesaj akıllara gelsin. Bunun tamiratını yapan alır mükafatını. İnşallah biz de bu mükafattan e, yararlanmış oluruz. Değilim. Artık e, çeşmeyi son temizliğini de bitiriyoruz. Tertemiz bir şekilde doğada yaşayan canlılar, insanlar buradan yararlanmaya devam edecek dostlar. Evet, sizler de doğada kalın, dostça kalın ve hoşça kalın.